Herkese esenlikler aziz dostlar, günaydın. Umarım gününüz iyi başlamıştır. Her ne kadar bu e, kış saati, ebedi kış saati uygulamasıyla günümüz pek aydın başlayamasa da. Yine ansızın, apansızın, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Videonun başlığını atıyorum, sonra bazısı çok uzun oluyor. Başlığı unutuyorum ama bu haysiyet cellatlığı ve e, öz e, üslup çelişkisine bir değinmek istedim. Neden değinmek istedim? iki üç gün oldu ya da işte bir hafta içerisinde rahmetli Atsız'ın işte efendim bir sözü üzerine işte Atsız Atatürk düşmanıydı, Cumhuriyet düşmanıydı diye bir yaygara koptu sosyal medyada. Ondan sonra e, epey bir çalkantıya sebep oldu. Gerekli cevabı da aldı. Aradan çok geçmedi işte. İşte Nihat abinin bir sözü, bir videosu falan patladı, ortalığa saçıldı falan. Ondan sonra millet ağzına geleni söyledi. Söyledi. Efendime söyleyeyim. Videonun o kısmını ben de izledim. Ben de işin açığı tedirgin oldum. Yani gerekiyor muydu böyle bir konuya girmek? Efendime söyleyeyim. Yani çok mu önemliydi o ayrıntı? Ya da bunların konuşulması ne kadar gerekliydi? Bunlar telaffuz edilince ne olacak? İşte nereye varacak gibi konular beni gerçekten tedirgin etti. Sonra şöyle bir düşündüm. Ee, sağduyuyla bir düşündüm ondan sonra. İşte ilk verdiğimiz tepki doğru mudur? Ya da efendime söyleyeyim galeyana gelip böyle feveran etmek falan ne kadar doğrudur diye şöyle bir düşündüm. Ee, konuşan insanın kişiliğini, e, tavırlarını, halini, tavırlarını, birikimini, e, genel eğilimini ve özgül ağırlığını düşünerek e, bu videoyu çekmek istedim. Çünkü neden diyeceksiniz? E, sanal ağla iletişim çok hızlandı. Sanal ağla iletişimin hızlanması kötü mü? Yok, iyi bir şey. Bilgiler hızlıca birbirimize ulaştırılabiliyor. E, pek çok bilgiye logaritmik üstel diyebileceğimiz bir hızla e, ulaşmamız mümkün oluyor. E, bundan iki üç sene önce hayal edemediğim e, kadar çok bilgiye YouTube üzerinden, sosyal medya üzerinden ulaşmak mümkün olabiliyor. Mesela makalesi yapılmamış pek çok konunun cevabını, e, bilimsel konuların cevaplarını insanların sosyal medya ortamı üzerinden birbirlerine verdiklerini gördüm. Bu iyi bir şey. Bunun iki tane sakıncası var yalnız. O da şu. <clears throat> Herkes bu hıza ayak uydurmak istediği zaman iyi ölçüp biçmeden, tartmadan tepki verebiliyor. Çok hızlı tepki vermenin şöyle kötü bir tarafı var. Tepki verirken Tepkiler her zaman çok ölçülü olmayabiliyor. Bunu Nihat abi için söylemiyorum da. Olmayabiliyor. Efendime söyleyeyim, yazım yanlışları olabiliyor. İşte tombul parmak sendromu olabiliyor. Vesaire. Ondan sonra bir de iletişimde mecazı, teşbihi, efendime söyleyeyim, benzetmeyi, e, jestleri, mimikleri iletemiyorsunuz. Hal böyle olunca e, söylediğiniz söz çok farklı yerlere yorumlanabiliyor. Yani, ve işte bunun üzerinden bir trollük kurumu, <laughs> trollük müessesesi geliştirildi. Ondan sonra ve Türkiye'nin yeni gayri resmi rejiminde bu son derece egemen hale getirildi. Bu yeni rejimin adı şantajokrasi bana göre. Bu yeni rejimin e, kullandığı yöntem haysiyet cellatlığı. Şimdi aziz dostlar, memlekette zaten iki elin parmakları sayısınca milliyetçi var. Yani her ne kadar <laughs> milliyetçilerin bazıları kendilerine milliyetçi demese de, işte ulusalcı dese de, şu da dese, şu dese de, bu dese de vesaire falan filan. Yani Türk milletinin istikbaliyle ilgilenen, Türk milletinin varlığıyla ilgilenen, bundan kaygı duyan zaten yani yirmiyi otuzu geçmeyen insanız. Şimdi hal böyle olunca kendi kendimize şunu sormamız lazım. Bir insan hızlı tepki verebilir. Efendime söyleyeyim. E, verdiği tepkilerin istemediği yerlere e, gitmesine yol açabilir. E, o zaman kendi kendimize şunu sormamız gerekiyor. Hani sürekli söylenen bir şey var işte, niyet okuyuculuğu yapmayalım. Tamam mı? Niyet okuyuculuğu yapmamak insan hakkında hüsnü zanla düşünmek demektir. Suizanla düşünmemek demektir. Niyet okuyuculuğu bir insan hakkında suizanla düşünmek demektir. Yani kötü zanla, kötü sanıyla düşünmek demektir. Bir insanın niyetinin kötü olduğuna dair bir ön yargıyla davranmak demektir. Fakat konuşan insanın, üreten insanın genel eğilimleri de genel olarak bellidir. Şimdi Türk insanı için, Türk milleti için, Türkiye Cumhuriyeti için iyi şeyler düşünen, Atatürk'ü seven, benimseyen, ululayan insanların hal ve tavırları ortadayken bu insanların içinde bulundukları şarttan, şartlara verdikleri tepkiler, ani tepkiler, efendime söyleyeyim, e, bir takım yorumları bize aykırı gelebilir. Kabul edemeyeceğimiz, e, ilk bakışta kabul edemeyeceğimiz yorumlar da yapabilirler bu insanlar. Fakat işte dediğim gibi bu durumda ben bir milliyetçi olarak şunu gözetirim. Ya bu insan gerçekten bunu kastetmiş olabilir mi? Ya da bu tepkiyi verdiği zaman ortam nasıldı?
Mesela rahmetli Atsız Dede'nin o sözü var işte bin dokuz yüz ellide şey oldu falan. Şimdi o dönemde o dönemde C H P'nin ne halde olduğu, tamam mı efendim söyleyeyim, bin dokuz yüz elliye getiren şartlarda bin dokuz yüz elliye getiren şartlarda işte Atatürk'ün ölümünden o zamana kadar yahut da Serbest Cumhuriyet Fırkası kitabında Çetin Yetkin'in belirttiği gibi e, C H P'nin tutumunun halkta yarattığı tepki neydi? Halkta yarattığı izlenim neydi? Bunları bilmeden efendim söyleyeyim, o dönemi yaşamış, o dönemin şartları içerisinde bilenmiş, o şartlarda e, kötü hissetmiş bir insanın tepkisinin ne olabileceğini düşünmeden, buna duygudaşlık ve hassasiyet göstermeden bir sözü alıp da bu sözden o insana bir yafta yapıştırmak yanlış. Şimdi e, ya bu memlekette en çok izlenen e, dizi Muhteşem Yüzyıl. Milletin ağzının suyunu böyle akıta akıta seyrettiği bir takım sahneleri var. Tamam mı? O sahnelerden bir tanesi böyle ekrana yapışarak seyrettiği sahnelerden bir tanesi. Mesela Kanuni'nin oğlunu boğdurtma sahnesi. Hayır. Bunda bir Kanuni bir hayranlık vesaire falan da var ondan sonra. E şimdi efendim o dönem o böyleydi bilmem neydi falan filan. Yani bu oğlunu boğdurtuyor adam ya. Bir zan, bir şüphe üzerine vesaire oğlunu boğdurtuyor. Bunu bir geleneğe dayandırıyor. Bugün biz dönüp diyoruz ki ya şehzade katli şöyleydi böyleydi. Ya o dönem için bu müesseseydi, kurumdu ya. Devletin bekası için gerekli görünen bir kurumdu. Tamam. Şimdi biri diyebilir ki yani sen şimdi Nihat Genç'i mi savunuyorsun falan de, denebilir. Efendim söyleyeyim. Ya bunun savunup savunmamayla ilgisi yok. Şuna bakmamız lazım. Bu insanın bu insanın genel eğilimi Atatürk'ü savunmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk milletini savunmaksa, her sözünde bunu söylüyorsa, bu sözüyle Atatürk'ü karalamaya niyetlendiğini düşünebilir miyiz? Şimdi bak, ne dedik? Niyet okumak bir suizan eylemidir. Yani kötü önyargıdır. Şimdi ö, yani bunca zamandır desteklediğiniz bir insanı, sevdiğiniz bir insanı yani böyle bir tökezlemesiyle bir anda kötü diye yaftalamak, kötü diye nitelendirmek, hain diye nitelendirmek akla ve vicdana sığar mı arkadaşlar? Bu batıcı bir örnek olduğu için, güncel ve batıcı bir örnek olduğu için bunu söyledim. Aynı metot e, Türkiye'de şeyi bir kaset siyaseti olarak, bir şantajokrasi olarak, bir siyasi metot olarak, genel olarak kullanılmaya başlandı. İnsanların zaafları, ayıpları, e, mahremiyetleri istismar edilerek artık Türkiye'de siyaset yapmak bir genel yöntem haline geldi. Bugün sosyal medyada gördüm. Bir eski devlet yetkilisi, bir eski bakanın işte uçakta hem de kendini milliyet, şey milliyetçi değil tabii, onu kendi milliyetçi demiyor, tövbe. Muhafazakar olarak söyleyen işte bu muktedirlerden birinin uçakta şampanya içtiği fotoğrafı vardı. Tamam mı?
Şimdi normal bir ülkede bunun hiçbir önemi olmaz. Adam muhafazakar da olsa içmesin, bilmem ne yapması yapmasın. Ama aynı insanlar sizi, beni, efendime söyleyeyim, kendilerine muhalif gördükleri herkesi bir utandırma, utandırma rejimi, utandırma politikası, utandırma yöntemi geliştirdiler. Yani utanmak bizim borcumuz. Tamam mı? Ondan sonra ayıp bizim ayıbımız ama bizim yatak odamızı, bizim bilgisayarlarımızı, işte bizim tuvaletimizi, <laughs> bizim banyomuzu gözetleyen insanlar, tamam mı? İnsanların yetiştirdiği, ürettiği malzemelerle biz utandırılarak biz pasifize edilmeye çalışıldık bu memlekette. Tamam mı? Şimdi genel ortam buyken, genel yöntem, siyasetin genel yöntem ve normları bu şekilde ortaya çıkmışken, tamam mı? Bunlar yapılırken bunu hiç göz önüne almayıp da işte Nihat Genç şunu söyledi, Atatürk'e böyle söyledi falan diye ucuz vatanseverlikle, ondan sonra ucuz hassasiyetlerle hareket etmek bize yakışmaz arkadaşlar. Dediğimiz gibi konuşmanın genel bağlamı bir önemlidir. Konuşmanın yapıldığı ortam, şartlar ve konuşmanın neye tepki olarak ortaya çıktığı önemlidir. Bunlar arızi akut tespitlerdir. Onun ötesinde konuşmacının genel eğiliminin, konuşmacının bugüne kadar geliştirdiği genel eğilimin, e, yazılarındaki genel yönelimin ne olduğu, yazarın özgül ağırlığının ne olduğu daha da önemlidir. İşte bu noktada e, felsefe, düşünce, sağduyu, serinkanlılık ve mantık devreye girmelidir. O yüzden efendime söyleyeyim işte evet bir şey dedi. Atatürk'ün hayatıyla ilgili diyelim bir şey söyledi. Mahrem sayılabilecek bir bilgiye değindi. Bilmem ne oldu. E şimdi şu saatte diyelim böyle bir laf edince Atatürk düşmanı mı oldu Nihat Genç? Bu zamana kadar Atatürk'ü savundu. Ha böyle bir laf etti, bir anda hain mi oldu yani? Böyle bir yargıya varmak sağduyuyla bağdaşıyor mu arkadaşlar? Şimdi bu tepkiye kapılıp da, tamam mı? Efendime söyleyeyim işte bu söze ani ve duygusal bir tepki verip de bir anda diyelim Nihat Genç'i yaftaladığınız zaman, anlatabiliyor muyum? O zaman Türkiye'deki bu egemen şantajokrasi rejimine tabi olmuş oluyorsunuz. Bunu onaylamış oluyorsunuz. Oluruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bu işte Atatürk'ün kurduğu bu laik, medeni, hukuk devletinde yaşayan medeni bir Türk için güzel bir davranış değil. Böyle güzel bir davranış olmaz arkadaşlar. O yüzden zaten bütün insanlar için beslememiz gereken hüsnü zan, zaten bütün insanlar için korumamız gereken e, masumiyet karinesini göz önüne alacağız ve kendi kendimize şunu soracağız. Vatansever bir insanın işte yatak odasıyla, tuvaletiyle, banyosuyla bizim ne işimiz olabilir mesela?
Vatansever, vatanseverliği her hali, hali ve hareketiyle ortada olan, Türk milletini seven, Türk milletinden yana olduğu şek ve şüphe götürmez insanların dil sürçmeleriyle, efendime söyleyeyim, e, aykırı bir takım aykırı bakışlarıyla bizim ne işimiz olabilir? Nihat Genç'i harcadınız. Böyle etiketlediniz, harcadınız. Artık bakmayacağız. Evet. Tavşan daha küsmüş, daha haberi olmamış gibi. Anlatabiliyor muyum? E, peki Nihat Genç'i okumaktan vazgeçtiniz mesela. Ya, Nihat Genç bir örnek. Tamam mı? Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Biz ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum mesela böyle bir durumda? Ne üretebiliyorum? Ne üretiyorum? Ürettiklerimle ortaya bir şey koyuyor muyum? Nihat Genç'in otuzdan fazla kitabı var. Hepsinin ne dediği belli. Tamam mı? Dediğim gibi mesele Nihat, Nihat Genç'i savunmak değil. Ama bugün Nihat Genç olur, yarın bir başkası olur. Daha üç dört gün önce atsıza atıp tutuyordu millet. Bu nasıl bir tavırdır arkadaşlar? Bu tavır e, Atatürk'ün kurduğu laik, ulusal, medeni bir e, Türk devletinin vatandaşına, bir Türk vatandaşına yakışmaz arkadaşlar. Tamam mı? Medeni bir insana yakışmayan bir tavırdır. E, ki biz Türkler <laughs> medeni bir milletiz. Lütfen bu tip meselelere, çünkü tam da denk geldi yani. Hemen dediğim gibi rahmetli Atsız Dedemin ölüm yıl dönümünden hemen sonra meydana geldi böyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bu tip meselelerde böyle peşin hükümlü, yargılayıcı, kırıcı, saldırgan, hırçın davranmayalım. Lütfen Türk vatanını, Türk milletini seven insanlara karşı biraz daha sağduyulu, biraz daha serin kanlı. Anlatabiliyor muyum? Ee, ondan sonra e, bakalım. Şimdi böyle yapmazsak herkesin ağzından bir takım şeyler çıkıyor. Bugün mesela şey yaptım. Bu sesli köşe yazılarından bir tanesi seslendiriliyor ya köşe yazılarından. O bu videoyu seyredince şöyle bir şey yazmış Nihat Bey. Demiş ki işte ya demiş benim yazılarımdan demiş bir sürü şey böyle çıkarabilirsiniz demiş. Evet doğru, istersek bir sürü şey böyle ayıklayıp çıkarabiliriz. E ne hala şey Nihat Bey'in böyle bir sürü şey mesela batıcı benzetmeleri var. Ondan sonra e, hırçın, batıcı, e, çarpıcı benzetmeleri var vesaire. E, hep herkesin yazısından böyle bir şeyler cımbızlayıp çıkarabiliriz yani. Şimdi bu durum Nihat Bey'in e, genel eğilimini, genel yönelimini bozuyor mu? Yani biri çıkıp da bu şu saatten sonra artık Nihat Genç Atatürkçü değil, öyle mi mesela? Şu saatten sonra Nihat Genç artık milliyetçilikten vazgeçmiş. Yani şu, bu, bu ifadesinden sonra e, Kadir Mısıroğlu gibi mi konuşmaya başlayacak Nihat Genç?
Arkadaşlar dediğim gibi ya bu tip mevzularda halka mal olmuş, tamam mı? Halka mal olmuş, halkın kanaatlerine tesir eden insanları, milliyetçi, vatansever insanları okurken biraz daha sağduyulu bakalım meseleye. Biraz daha serin kanlı bakalım meseleye. Daha genel bakalım. Tamam mı? Ortam şartlarını göz önüne alalım. Bunun yanı sıra o kişinin genel eğilimini, yönelimini, genel durumunu ve tutumunu göz önüne alarak meseleye bakalım. Böyle bakmazsak terazinin, kantarın topuzu şaşar. Tamam mı? Ondan sonra ve lütfen sizden istirhamım e, medeni bir insana yakışmayacak tepkisellikle ve hırçınlıkla şu mevcut şantajokrasi ve haysiyet cellatlığı rejimine teslim olmayalım. E, evet, oğlanı uyandırıp okula gitmemiz gerekiyor. E, yayına son verirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk övün, çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Hepinize günaydın diyor. İyi şanslar. Ee, iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.